Herkese merhabalar. Ben Teacher Zülal. Bugün sizlerle birlikte Connected Speech hakkında konuşacağız. Connected Speech genelde okuduğumuzu anlamamıza fakat duyduğumuzda bu aynı cümleleri ayırt etmekte ve algılamakta zorlanmamıza sebep olur. Videonun devamında Connected Speech'in ne olduğunu, Connected Speech'in alt başlıklarını ve Connected Speech'i nasıl pratik edebileceğimizi konuşacağız. Öncelikle Connected Speech nedir? Connected speech bazı seslerin, harflerin yan yana geldiğinde bazı seslerin telaffuz edilmemesi veya yuvarlanılmasından kaynaklanan konuşma İngilizcesinde kullanılan telaffuz kolaylıkları diyebiliriz. Connected speech'in alt başlıklarına bakarsak linking ile başlayabiliriz. Linking iki kelime yan yana geldiğinde birinci kelimenin sessiz bir sesle bitip ikinci kelimenin sesli bir sesle başlamasıyla oluşan ve bu kelimeleri birbirine bağlayan telaffuz kolaylığına denir. Örneğin that orange kelime çiftini that orange şeklinde duymayı beklesek de that orange şeklinde duyarız. Fark ettiyseniz iki kelimeyi birbirine yapışık olarak telaffuz ediyorum ve buna linking diyoruz. Hang out, hang out, hang out. Trip over, trip over, trip over. Cats or dogs. Cats or dogs, cats or dogs. İkinci alt başlığımız intrusion. Intrusion kelime çiftlerinin birincisi sesli bir sesle, ikincisi ise sesli bir sesle başladığında oluşur. Bu iki sesli sesin arasına genelde Y, W ve R sesleri konulur. Bu telaffuzu kolaylaştırır. Örneğin he asked, he asked, he asked. Dikkatli dinlerseniz iki sesli ses arasına bir Y sesi koyuyorum. He asked, he asked. She answered, she answered, she answered, she answered. Do it, do it, do it, do it, do it. Araya bir W sesi koydum. Do it, do it. Go out, go out, go out, go out, go out. Arada yine bir W sesi var. Üçüncü alt başlığımız elision. Elision ise genelde kelime çiftlerinin birincisi T veya D sesiyle bittiğinde ortaya çıkar. Ve bu T ve D sesleri telaffuz edilmez. Örneğin next door şeklinde duymayı beklediğimiz bu kelime çifti next door şeklinde duyulur. Next door, next door, next door. T sesi yutuluyor. Dad took our red car today cümlesindeki dad took kelime çiftini aslında dad took şeklinde duyarız. Dad took our red car today. Dad took. D yutuluyor. Dad took our red car today. Most common mistake şeklinde duymayı beklediğimiz most common kelime çifti ise most common, most common şeklinde duyulur. Most common. T yutuluyor. Dördüncü connected speech alt başlığımız ise assimilation.
Adından da anlaşılacağı üzere bazı seslerin asimile olmasından, yani birbirine karışmasından ortaya çıkan bir telaffuz kolaylığıdır. T ve Y seslerinin yan yana geldiğinde hafif bir Ç sesi, D ve Y seslerinin ise yan yana geldiğinde hafif bir C sesi katılarak telaffuz edilmesinden ortaya çıkar. Örneğin don't you şeklinde telaffuz edilmesini beklediğimiz bu kelime çifti don't you, don't you. Duyduğunuz üzere hafif bir Ç sesi var. T ve Y yan yana geldi. Don't you şeklinde telaffuz edilmesini beklerken biz bunu don't you şeklinde duyuyoruz. Don't you. Want you, want you, want you. D ve Y yan yana geldiğinde ise did you şeklinde değil de did you, did you. Hafif bir C sesi katılıyor. Would you şeklinde duymayı beklerken would you, would you. Son olarak Geminates denilen bu connected speech şeklinde ise ilk kelimemizin bittiği, ikinci kelimemizin ise başladığı ses aynı ise bir kere telaffuz ediliyor. Örneğin social life şeklinde telaffuz edilmesini beklediğimiz bu kelime çifti social life. Tek L, social life. I have a pet turtle şeklinde telaffuz edilmesini beklediğimiz bu pet turtle telaffuzu pet turtle, pet turtle. Bir tane T, pet turtle. Beyoncé'un çok meşhur şarkısı Single Ladies. Şarkıyı dinlerseniz Single Ladies şeklinde değil de Single Ladies şeklinde telaffuz edildiğine şahit olursunuz. Ve bu da single L sesiyle bitiyor. Ladies L sesiyle başlıyor. Single Ladies. Tek L ile telaffuz ediyoruz. Single Ladies. Peki connected speech'imizi nasıl geliştiririz? Connected speech hakkında nasıl pratik yapabiliriz? Connected speech'i pratik edebilmeniz için öncelikle az önce bahsettiğim bu connected speech alt başlıklarını öğrenmeli ve birazcık telaffuz çalışması yapmalısınız. Ondan sonrasında bolca dinleme ve bu dinlemeleri yaparken şansınız varsa dinlediğiniz metinleri hız butonundan yavaşlatabilirsiniz ve mutlaka altında altyazı veya transkript olarak dinlemelisiniz. Ve bu dinlemeleri yaptığınız sırada altyazılarla birlikte connected speech'leri keşfetmeye çalışın. Bolca dinleme yaptıktan sonra da gölgeleme tekniğiyle pratik yapmaya çalışın. Gölgeleme tekniği nedir? Gölgeleme tekniği ise duyduğunuz sesleri, cümleleri, altyazılara bakarak taklit etmeye ve tekrar etmeye çalışmanız. Yani dinlediğiniz metinleri altyazılardan bir kere takip ettikten sonra başa sarıp dinleyip tekrar siz aynı sesleri çıkarmaya ve taklit etmeye çalışacaksınız. Buna gölgeleme tekniği diyoruz.
Bu çalışmaları yaptıktan sonra ise mutlaka bir konuşma pratiği yapın. Çevrenizde konuşma pratiği yapabileceğiniz bir kişi yoksa dijital günlük tutmaya çalışın. Dijital günlükler ya ses kaydından ya da videodan kendinizi izlemenize ve kendi kendinize geri dönüt vermenize, kendinizi değerlendirmenize yardımcı olur. Yapacağınız şey seçtiğiniz metni kayıt altına almak. Günlük olarak ya videoya ya da ses kaydına alarak kendinizi değerlendirin, eksiklerinizi keşfedin ve bunlar üzerinde çalışma yapmaya çalışın. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı şekilde Instagram'dan da bana destek olabilirsiniz. Bye!